Arkadaşlar merhaba. Evet, uzun zamandır arkadaşlar sizlerle
Video çekmiyoruz çünkü bir şifre geldi.
Evet, uzun zamandır sizinle video paylaşmıyorduk arkadaşlar.
Şifre bekliyoruz.
Bunun sebebi de çünkü YouTube'dan beklediğimiz bir hesap aktivasyon koduydu. O kodun gelmesini bekliyorduk biz. O kod geldikten sonra kaldığımız yere videolara devam edecektik.
O kod ne işe yarıyor?
O kod ne işe yarıyor? Ben sana şöyle anlatayım o kodu. O kod kanalımızın daha fazla aktif olmasını sağlıyor. Ürün özelliklerinin açılmasını sağlıyordu kanalımızın. Ve o kod geldi bize Google AdSense'den, değil mi?
Ürün özellikleri nasıl bir şey?
Yani ürünlerin işte videolarımızın reklamlara açılmasını sağlıyordu. O tarz şeyleri öngörüyordu. Hani kanalımızın onaylanmış olması gerekiyordu. Böylelikle kanalımız da onaylandı.
Eğer bu olmazsa onaylanmaz mı?
Evet, o kod olmazsa kanalımız onaylanmazdı. Arkadaşlar bundan sonra evet, şifre orada.
Şifre burada, şifre bu. Söylüyor mu?
Biz şifreyi girdik zaten, kanalımızı onayladık. Bundan sonra sizlerle kaldığımız yerden yeni yeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz. Daha güzel etkinlikler, daha güzel içerikler üreteceğiz, değil mi?
Ezberledim.
<laughs> Ezberledin mi sen?
Evet. Söyleyeyim mi?
Söyleyebilirsin.
33 63 90.
<laughs> Evet, şifremiz de buydu. Ama biz tabii ki şifremizi girdik ve kanalımızı onayladık.
Başkası girebiliyor mu bunu?
Hayır, başkası giremez. Bu şifre sadece bize özeldi. Bundan sonra arkadaşlar dediğimiz gibi kaldığımız yerden videolara devam ediyoruz. Eğlenceli içeriklerle karşınızdayız. Yepyeni konseptlerle karşınızda olacağız. Melek de şimdi yatmaya hazırlanıyor zaten. Kitabını okuyacak. Kitabın neydi?
Deyip bilemeyim.
Dipper ile Mabel. Evet. Gece uykudan önce okuma kitabımız bizim. Yoğun bir online ders tempomuz var bizim. <laughs> Kurslarımız var. Onlardan fırsat buldukça sizlerle beraber olacağız yine. Sizlerle büyümeye devam edeceğiz biz, değil mi? <laughs> Ayracın düştü.
Eğilmek ne kadar zor uykumuz.
<laughs> Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza daha fazla abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atın.
Arkadaşlar eğer daha fazla plaket gelirse abone de var, ben onun videosunu da çekeceğim.
Evet.
Günahımı almayın.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Evet, kitabı yanlışlıkla kapattım. Şu anda korkuyorum.
Hangi sayfada kaldığını unuttun mu?
Bilirim.
Bilirsin sen tabii ki. Evet, bize hoşça kal de o zaman.
Hop, biraz ileri gittim.
Evet, buldun mu kaldığın yeri?
Evet.
Buldun. O zaman 141.
141. sayfa.
sayfadasın. Ayracını koy ve bize hoşça kal de. Arkadaşlar yeni videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.